Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İstanbul Mobilya Fuarı'nda TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde Rivista Mobilya firmamızın standındayız. Yanımızda İhracat Müdürümüz Koray Bey bulunmakta. Merhabalar Koray Bey.
Merhabalar Elif Hanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle çok teşekkür ederiz bu yoğunluğunuzda bizlere vakit ayırdığınız için. Fuarın ilk gününü geride bırakmak üzereyiz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl geçti sizler için İstanbul Mobilya Fuarı'nın ilk günü?
Şimdi Elif Hanım, fuarımız güzel gidiyor. Açılış günü olmasına rağmen yoğun talep var. Hem koleksiyonlarımız hem lokasyonumuz gereği ilgi de görüyoruz. Güzel gidiyor. İlk günümüzü bitirdik kazasız belasız ve bereketli olarak bu şekilde.
Kaç koleksiyon ürünümüzü sergiliyorsunuz İstanbul Mobilya Fuarı'nda?
Şu an burada yaklaşık 6 grup ürünümüzü sergiliyoruz. Yatak, yemek ve koltuk takımı olmak üzere. Harici olarak eski koleksiyonlarımızda, mevcut üretimde olan koleksiyonlarımızda da yaklaşık bir 6 sette o şekilde var. Bunların hepsini mevcutta devam ediyoruz üretimine.
Yeni koleksiyonların tasarımları neye göre hazırlandı ve bu tasarımların özellikleri genel anlamda nelerdir? Kısaca onlardan da bahsetmenizi rica edeceğim.
Teknolojinin gelişmesiyle beraber üretimsel anlamda, endüstriyel anlamda gelişen makineleşme vesaire bunların sunduğu olanakları olabildiğince kullanmaya çalışıyoruz. Mobilyalarımızı da olabildiğince inovatif yapmaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda her sene değişen trendlerle, renklerle vesaire piyasada öncü olmaya çalışıyoruz tasarım noktasında özellikle. Keza aynı şekilde değişen yaş grubuyla, hitap ettiğimiz yaş grubuyla vesaire bunların hepsini göz önünde bulundurarak tasarımlarımızı yapıyoruz. Sonuç olarak da özellikle bugün meyvelerini yemeye başladık diyebiliriz.
Türkiye mobilya sektörü aynı zamanda katma değerli ihracat gerçekleştiren sektörlerden de bir tanesi. Sizlerin ağırlıklı olarak ihracat gerçekleştirdiği ülkeler nereler?
Şimdi şöyle, biz Orta Doğu'da kuvvetliyiz. Afrika genel olarak Batı, Kuzey ve Güney olarak Afrika'da, Orta Afrika'da dahil olmak üzere kuvvetliyiz ihracatlarımız. Avrupa bölgesinde bayilerimiz var. Orta Doğu keza aynı şekilde. Şu an yeni 2023 hedeflerimiz arasında halen hazırda bulunan Kuzey Amerika, Güney Amerika keza aynı şekilde. Buralara şu an mevcut hem ihracatımız var hem de dediğim gibi Kuzey Amerika bu seneki hedeflerimiz arasında.
Genel olarak fuardaki ziyaretçi kitlesinden memnun kaldınız mı ilk gün için?
Evet, kaldık. Zaten kendini kanıtlamış bir fuar, uluslararası bir fuar. Türkiye'mize güzel değer katan bir fuar. O sebepten dolayı her sene zaten memnun kalıyoruz. Bu sene de ilk gün bizi yanıltmadı. Aynı şekilde devam ediyor.
Biraz da firmanızı tanıtmanızı rica edeceğim ben sizlerden Koray Bey.
Bizim firmamız 2015 yılında kurulmuş olan bir firma. 2015 yılından itibaren ihracat hedefleri doğrultusunda devam edip şu anda aynı hedefler doğrultusunda devam eden modern yatak, yemek, koltuk, yaşam grupları yapan bir firmayız. Üretimimizin yaklaşık olarak %40'ı yurt içi piyasada, %60'ı yurt içi piyasada olmak üzere satış kanallarımız değerlendiriyoruz, devam ettiriyoruz. Harici olarak yani trendleri takip edip piyasada olabildiğince hani tasarım olarak ön planda, kullanış olarak kullanışlı ürünler üretmeye çalışan bir firmayız.
Hem iç Hem de dış pazarda, farklı ülkelerde ve farklı kültürlerde de ülkemizi temsil etmeye devam ediyorsunuz.
Evet, kesinlikle öyle. İhracat da zaten önemli olan gittiğimiz ülkenin ya da ihracat yapmak istediğimiz ülkenin o dediğiniz gibi çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani kültürünü de dokunabilmek çünkü mobilya bir kültürdür. Bu kesinlikle böyle. Bu kültürlere yakın en azından örtüşebilecek bağlantı noktalarını bulmak çok önemli bu noktada. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Bunlar da tercih edilme sebepleriniz arasında gösterilebilir o halde.
Kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için. Buradan son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz firmanızı temsilen?
Ben de çok teşekkür ederim öncelikle geldiğiniz için, bizleri de değerlendirdiğiniz için aynı zamanda takip edenlere, izleyen arkadaşlarımıza tavsiyelerimizle buyursunlar, gelsinler, ziyaret etsinler, tecrübe görsünler. Biz de memnun kalalım.
Peki, başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim sizlerin de.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.